Merhaba arkadaşlar. Şimdi size PlayStation gösteriyorum ilk defa. Bu maç, bu da biliyorsunuzdur, ismini bilmiyorum. O asker oyunu, bu da birazcık silahlı bir oyun. Ama bu benim oyunum. Şimdi size maç oyununu gösteriyorum içini. Böyle. PES iki bin yirmi bir. Şimdi başlayacak. Hemen başlıyor. Şimdi bakın, şimdi başlayacak. Size biraz maç var. Maç göstereceğim. Ronaldo. Ronaldo bu arkadaşlar. Yani güzel oyunlar var. Ben PlayStation oynamayı birazcık seviyorum. Buradan da kapatılıyor. Kimde var PlayStation? Bayağı ben PlayStation çok sevmiyorum ama şu oyunu çok oynamak istiyorum. Hiç oynamadım daha. Sadece bir kere babam verdi. Biraz canavarlı bir oyun. Yani çocuklara oynatacaksan oynatın ama yani biraz korkunç bir oyun. Haberiniz olsun. Yani şunlar ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bunları elime bile sürmeyeceğim. Yani kaç tane oyunumuz var? Bu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Dört tane oyunumuz var arkadaşlar. Yani güzeller. Bazı, birazdan bunu oynayabilirim babam gelince beraber. Belki de beraber babamla oynayabiliriz. Yani güzel PlayStation.